Evet arkadaşlar, şu bir tane kenarın iki birim olduğu, çıkartılan şu köşelerdeki karenin bir kenarının iki birim olduğu söyleniyor. O zaman bu karenin alanı, şu çıkartılan köşedeki karenin alanı iki çarpı ikiden dörttür. Peki kaç tane kare var burada çıkartılan? bir, iki, üç, dört tane. O zaman dört çarpı dört on altı, on altı birim karelik bir alan çıkartılacaktır. Nereden? Şu kareden. Peki bu karenin bir kenarı x'e alanı nedir? X ile x'in çarpımı x karedir. on altıyı geri çıkartacağız. Peki bu ön yüzünün alanıdır. Arka yüzünün alanını da düşünürsek iki ile çarpacağız. Yani ikiyi tutalım. X kare eksi on altıyı da şöyle yazalım. on altı yerine x kareyi x kare diye yazdık. on altıyı da dördün karesi diye yazalım. Gelin iki kare farkına başvuralım. iki kare farkı der ki kareleri görmeyin. Geriye ne kalır? X eksi dört. Aynı sayıyı tutun, bir de artılısını yazın. X artı dört. Yani iki çarpı x eksi dört çarpı x artı dört cevap C seçeneğidir.